Buyurun çantanız.
Teşekkürler.
Öyle bir havan var ki sanki bütün dünyayı karşına alabilecekmişsin gibi. Ama senin de sevilmeye ihtiyacın var. Hadi bana bir şans ver.
Hayatıma öyle bodoslama giremezsin.
Nasıl yani?
Yani gördün işte hayatımı. Yani bu aramızda...
Kasketimi eğip üstüne acılarımın, sen yüzüne sürgün oldun kadın. Karanlık her sokaktaydın. Gizli her köşedeydin. Yalnız aşkı vardır aşkı olanın. Ve kaybetmek daha güç bulamamaktan. Sen yüzüne sürgün oldun kadın.
Bizim Hikaye final bölümüyle 23 Mayıs Perşembe akşamı Fox'ta.